Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Adamasalı dizisinin kamera arkasından Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Çekimlerinden olan bu görüntüleri hiç görmediğiniz görüntüleri sizler için sunmaktayım. Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Dizi yirmi beşinci bölümle cumartesi günü e, ekranlara veda edecek. E, dizinin çekimleri artık bitiyor. E, Alpnavruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair, Adamasalı dizisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.